Derince Belediye Başkanı Avukat Sertif Gökçe, daha temiz ve daha yaşanılabilir bir çevre oluşturmak amacıyla çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışanları ile kahvaltı programında bir araya geldi. Başkan Yardımcıları Mehmet Nuri Paşa, Mehmet Turan ve Taner El Yıldırım'ın da yer aldığı program, Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün bahçesinde gerçekleşti. Çalışanlara kahvaltıya katılımları dolayısıyla teşekkür eden ve tek tek selamlaşan Başkan Gökçe, temizlik bünyesinde görev yapan personellerin önemine değinerek, onların özverili çalışmalarının kentin temizliğine büyük katkı sağladığını belirtti. Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün kendisi açısından en önemli birim olduğunu belirten Başkan Gökçe, konuşmasında önemli mesajlar verdi.
Sizler günün her saatinde, her dakikasında vatandaşla yüz yüzesiniz ve belediyenin her sokağa, her caddeye, her eve girip yüz yüze görüştüğü tek belediye çalışanı sizlersiniz. Çok ama çok önem veriyorum Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne. Benim için gerçekten en önemli müdürlük. Onun için sürekli beraber olalım. Varsa sorunlarınızı bütün samimiyetimle söylüyorum, buradayız, çözeriz. Müdürümüz de burada, başkanımız da burada. Biz gülen yüzlü bir Derince yaratmak istiyoruz.